Geri kalmışlığın sebebi olarak iddia edilen İslam'ın hangi hükmü medeniyete, bilime, teknolojiye, felsefeye, sanayileşmeye engeldir? İsterseniz ben cevap vereyim. Hiçbirisi. Hatta Kur'an'a baktığımızda tam tersi olarak sürekli düşünmeye, araştırmaya, gelişmeye teşvik ettiğini görüyoruz. Ve kişinin bunu yaptıkça imanının artıp Allah'a daha çok yakınlaşacağını söylüyor. Kur'an, hayvanlarda sizin için ibretler vardır diyerek bizi hayvanları incelemeye, yani zoolojiye yönlendiriyor. Kemiklere bak diyerek osteolojiye yönlendiriyor. Bebeğin anne karnındaki safhalarını anlatarak embriyolojiye yönlendiriyor. Ankebut suresi yirminci ayette paleontolojiye, Zümer yirmi birde hidrolojiye, Rum kırk ikide arkeolojiye, Rad on ikide meteorolojiye, Gâşiye yirmide jeomorfolojiye, Tarık beşte androlojiye, hatta Enfal suresi altmışıncı ayette onlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayın diyerek bizi savunma sanayinde gelişmeye yönlendiriyor. Kur'an'a baktığımızda sadece seksen sekiz yerde ya ulul elbab diyerek akıl sahiplerine akıllarını kullanmalarını söylüyor. Birçok ayette efela yaqilun, efela yetefekkerun, efela yetedebberun diyerek akletmemizi, tefekkür etmemizi, düşünmemizi istediğini söylüyor. Hatta Kur'an'da çok defa tekrar eden peygamber kıssalarıyla ilgili Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, Kur'an mucizat-ı enbiyayı zikretmesiyle beşer istikballe terakki edeceğini, o mucizatın nazireleri istikballe terakki ile vücuda geleceğini beşere ders verip teşvik ediyor. Yani ey insanlar, peygamberlerin göstermiş oldukları mucizelerin bir numunesini, bir benzerini ilimde, bilimde, teknolojide gelişmekle siz de bulabilirsiniz diyor. Öyleyse haydi çalışın. Sizler de Süleyman Aleyhisselam gibi iki aylık bir yolu bir günde gidebilirsiniz. İsa Aleyhisselam gibi en dehşetli hastalıkların bile tedavisini bulabilirsiniz. İbrahim Aleyhisselam gibi sizi de ateşte yakmayacak olan maddeleri bulup giyebilirsiniz diye bizleri araştırmaya ve geliştirmeye teşvik ediyor. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerine baktığımızda da gene aynı doğrultuda bizleri ilime ve gelişmeye teşvik ettiğini görüyoruz. Mesela ilim öğrenmek kadın erkek herkese farzdır diyor. Beşikten mezara kadar ilim öğreniniz diyor. İlim Çin'de dahi olsa gidip alınız diyor. Yani İslam öğretisinin iki temel kaynağı olan ayet ve hadislerde sürekli ilime, bilime, teknolojiye, gelişmeye teşvikler olduğunu görüyoruz. Ve hatta bu teşvikler doğrultusunda adını tarihe altın harflerle yazdırmış olan nice Müslüman bilim adamları yetişmiştir. Mesela Akşemseddin Hazretleri mikrobu ilk keşfeden kişidir. Cabir bin Hayyan atomun parçalanabileceğini ilk keşfeden kişidir. İbn Nefis vücuttaki küçük kan dolaşımını ilk keşfeden kişidir. Aynı zamanda sıfır rakamını bulan Harezmi gibi, optik ilminin kurucusu olan İbni Heysem gibi, ilk ecza kitabını yazan İbni Baytar gibi daha adını burada sayamayacağımız onlarca Müslüman bilim adamı yetişmiştir. Şimdi tüm bu anlattıklarımızı bilmeyerek veya görmezden gelerek İslam ilime, bilime, medeniyete engeldir demek herhalde en masum haliyle ifade edecek olursak bu asılsız bir iftiradır.
Peki Müslümanlar olarak neden mağlup oluyoruz? Aslında Rabbimiz bu sorunun cevabını Kur'an-ı Kerim'de vermiş. Nur suresi elli beşinci ayette şöyle buyuruyor. Allah içinizden iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapan kimselere vaat etti ki kendilerinden öncekilere verdiği gibi onlara da yeryüzünde hakimiyet verecek. Bakara suresinde ise yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Artık içinizden böyle yapanın cezası dünya hayatında rezil olmaktan başka bir şey değildir buyuruyor. Yani kısacası Allah bu dünyadaki hakimiyetin veya zilletin yegane sebebinin kendisine kul olmaktan veya isyan etmekten kaynaklandığını söylüyor. Müminler için bana kul olanı yeryüzünde hakim ederim, bana isyan edeni yeryüzünde rezil ederim diyor. İşte bu yüzden Bediüzzaman Hazretleri dünyada tedenniğimizin sebebi dinimize riayetsizliktendir diyor. Yani biz ilk önce kulluğumuzu kaybettik, sonra hakimiyetimizi kaybettik. Biz dini geriye attık diye geri kaldık. Hani Rabbimiz diyor ya, kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar etmenin cezası dünyada rezil olmaktır, mağlup olmaktır diye. Sizce de biz de böyle yapmadık mı? Mesela kurban kestik ama namaz kılmadık. Oruç tuttuk ama kumar oynadık. Sadaka verdik ama faizi bırakmadık. Dini nikah yaptık ama dine uygun bir düğün yapmadık. Evlendik ama zinayı terk etmedik. Kur'an'ı okuduk ama yaşamadık. Kur'an'a iman ettik ama hükümlerini icra etmedik. Aslında bizim bu durumumuzu özetler tarzda fena ve fani bir adamın güzel ve baki şöyle bir sözü var. Bir elde kadeh, bir elde Kur'an, bir helaldir işimiz bir haram. Şu yarım yamalak dünyada ne tam kafiriz ne tam Müslüman. Ve bu söylediklerimizi destekler tarzda bir zamanlar Rusya'yı mağlup edip herkese adından söz ettiren Japon Başkumandanı Togo bu konuyla ilgili şöyle diyor. Hakikati İslamiyet'in kuvveti nispetinde Müslümanlar o kuvvete göre hareket etmeleri derecesinde ehli İslam temeddün edip terakki ettiğini tarih gösteriyor. Ve ehli İslam'ın hakikati İslamiyet'e zaafiyeti derecesinde tevahhuş ettiklerini, vahşete ve tedenniye düştüklerini ve her cümerç içinde belalara, mağlubiyetlere düştüklerini tarih gösteriyor. İsterseniz şimdi de neden hep İslam düşmanları galip, Müslümanlar ise mağlup sorusunu farklı bir açıdan ele alıp inceleyelim. Çünkü İslam inancına göre ayet ve hadislere baktığımızda bu durumun tam tersi olması gerektiği söyleniyor. Mesela Allah eğer inanmışsanız üstün gelecek olan sizlersiniz diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el hakku yalu ve la yula aleyh, yani hak daima üstündür, ona galip gelinemez diyor. Ama realiteye baktığımızda bunun tam tersi olduğunu görüyoruz. Nerede Müslümanlar varsa hep baskı ve zulüm altındalar. Yani hak mağlup, batıl galip pozisyonda. Peki o zaman bu hak daima üstündür mevzusunu nasıl anlamamız lazım? Gelin kısaca üç şekilde cevaplayalım.
İlk olarak şunu bilmemiz lazım ki her hakkın her vesilesi hak olmadığı gibi her batılın her vesilesi de batıl değildir. Müslümanların hedefi doğru, yöntemi yanlış. Kafirlerin hedefi yanlış, yöntemi doğru. Bunu kısaca şöyle örneklendirebiliriz. Mesela bir yerde elinde sapanla savaşan bir Filistin askerini düşünelim. Diğer yanda ise son teknoloji zırhlı tankla savaşan bir İsrail askeri olsun. Bu ikisi savaşsa sizce kim kazanır? Tabii ki İsrail askeri kazanır. Neden? Çünkü Filistinli askerin hedefi hak olsa da vesilesi batıl. İsrail askerinin hedefi batıl olsa da vesilesi hak. Yani bizim hedefimiz hak olduğu gibi vesilemizin de hak olması lazım. Çünkü hak bizzat galiptir. İster Müslüman, ister kafir fark etmez. Kim eline alırsa o galip olur. Sonuç olarak hak vesile batıl vesileye galip olmuş oluyor. Kısacası bizim vusulsüzlüğümüz usulsüzlüğümüzdendir. İkinci olarak bir Müslümanın her vasfı Müslüman olmadığı gibi bir kafirin de her vasfı kafir değildir. O yüzden kafirin hak vasfı Müslümanın batıl vasfına galip oluyor. Mesela biz Müslümanız diyoruz ama yalan söylüyoruz. Sözümüzde durmuyoruz. Kul hakkı yiyoruz. Milleti dolandırıyoruz. E, diğer yandan bir gayrimüslime bakıyorsun. Ticaretinde çok sağlam. Doğru söz ve sözünün eri. Tam Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi aslında. Mehmet Akif Ersoy'a Avrupa seyahatinden sonra Avrupa'yı nasıl buldun diye sormuşlar. O da dinleri var, İşimiz gibi, işleri var, dinimiz gibi demiş. Yani sonuç olarak kafirdeki hak vasıf Müslümandaki batıl vasfa galip olmuş oluyor. Ve üçüncü olarak da dünyada vesilesi ve vasfı hak olan, akıbette ise hedefi hak olan galiptir. Yani zulme uğrayan bir Müslümanla krallar gibi yaşayan zalim bir kafiri düşünelim. Dünyada Müslüman geçici süreliğine mağlup olsa da kabrin öbür tarafında, yani işin akıbetinde elbette hak olan Müslüman olduğu için o galip gelecek. Batıl ise mağlup olacaktır. Yani bu üç cihetle de baktığımızda el hakku yalu ve la yula aleyh, yani hak daima üstündür, ona galip gelinemez hadis-i şerifi haktır ve bu manalar murattır. Şimdi bu soruları tüm bu anlattıklarımız ışığında değerlendirdiğimizde Müslümanların hali hazırdaki mağlup vaziyetine bakıp ümitsizliğe düşmeye gerek yok. Zira ümmet-i Muhammed gene düştüğü yerden kalkacak ve Bediüzzaman Hazretleri'nde dediği gibi dünya herkese ve ecnebilere terakki dünyasıdır. Fakat yalnız biçare ehli İslam için tedenni dünyası oldu diye pek yanlış bir hataya düşüyorsunuz. Maddeten dahi İslamiyet istikbale hükmedecek. Evet, ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabı içinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Vesselam.